Şimdi arkadaşlar tekrardan geldim. Bakın mesela hani bu Casual Walk'a geldim. Burası bir yer. Mesela ben burada kaçıncı oldum? 25. oldum hilesi. Ve arkadaşlar 0.5 milim saniye ile birinci, yani 25 kişi var arada. Düşünün yani bu kadar oynayabiliyor. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu map'te bakın bir sürü her yeri dolaştıktan sonra normalde sağ tarafa geçiyoruz. Bakın burada şurayı zıplarsak, hani burayı zıplamaları yaparsak sağ tarafımızda hemen bayrak var arkadaşlar. Biz de burayı hemen zıplayarak geçeceğiz. Şimdi bunun için bir de şunu denemek istiyorum. Hani biz havadayken 0 yapıyorduk ya, yerdeyken 1 yapalım, havadayken 0 yapalım. Bakalım nasıl olacak. Yerdeyken 1 yaptım. Şimdi havaya zıpladığımda havadayken 0'a yaptım. Tekrardan havada 0 yaptım. Tekrardan havada 0 yaptım. Sonra arkadaşlar bir değerimi alıyorum ve next scan diyorum. Sürekli next scan diyorum. Azaltıyorum. 0 yapıyorum. Havadayken 0 yaptım. Havadayken 0 yaptım. Havadayken 0 yaptım. Sonra yerdeyken 1 yapıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? 2 tane bize oldu. Şimdi tersini yaptığımızda da nasıl oldu? İşte onu göstereceğim. Bu arkadaşlar şöyle bir kontrol ediyoruz. Hani hangisi doğru yanlış. Heh, bak şu değişti. Biz zıplamadan da değişiyor. Bu hareket. Yani biz bunu yaparken de hareket ediyoruz ya. O zaman bunu çıkartıyoruz. Evet. Do you wanna delete? Bakın. Gördünüz mü? Bunu aktifleştirdik. Bakın şimdi. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Yeniden dene diyeceğiz buraya. Bir dakika. Hatta daha iyi yapayım. En baştan diyelim. Evet. Dünya rekorunu kırdık arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi bunu kapatıyorum. Dünya rekoruna bakıyorum. Bakın şimdi. Lombis birinci 3 saniyede bitirmiş. Kaydımızı izleyelim. Kayıtta hile gözükemediği için kayıt da bozuldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu şekilde bitirdik. Daha sonrasında cheat engine'imizi kapatalım. Bakın şimdi oyunu da kapatayım. Hani hileli olduğunu düşünmeyin yani. Şimdi her şeyi kapattık. Şu an cheat engine'den, hani cheat engine editinden ziyade açıyorum bunu. Yani şu an oyun hilesiz bir şekilde, değil mi? Bakın şimdi. Hatta başka hesapla da gelip gösterebilirim ama hani inanmayanlar olursa kardeşim o sadece sende gözüküyor diyenler var. Gidelim parkuruna arkadaşlar. Şöyle bunu bir ziyaret edelim. Bakın.
Casual Walk. Giriyoruz abi. Bakın, hazır mısınız? Tıkladığımda Lombes birinci. Ve bakın şimdi nasıl yapacağım. Tıklıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kayıt bozuk. Kimse hile yaptığımızı bilmiyor. Ama mesela bu adamınkine bakalım. Şu an istesem her tarafı, bütün bölümleri hileyle bitiririm. Ama yapmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi milletin emeğini çalmak istemiyorum. Sadece burada yaptım. Casual Walk'ta. Siz de Casual Walk'a girerseniz ID'sini şöyle vereyim arkadaşlar. Burada hileyle kapışalım, tamam mı? Bakın hatta şöyle göstereyim buradan buraya. Bu Casual Walk bölümünde Winter adlı arkadaş yapmış, tamam mı? Bakalım hangimiz daha. Bu benim yaptığım hileyle bakalım kim daha iyi yapacak arkadaşlar. Göreceğiz. <laughs> Tamam mı? Bu şekilde ama bakın arkadaşlar, lütfen rica ediyorum yapmayın. Hani kendi şeyinizde yapın. Çünkü mesela bu dediğim gibi oyunda mesela bölümler bir kez oluyor. Yani koskoca bölümler. Ve bunu sikmek istemeyiz. Bakın hani mesela bir de nasıl hızlı bitiririm diyorsanız burayı düzenle diyorsunuz arkadaşlar, bölümleri. Düzenle dedikten sonra bayrağın nerede olduğuna bakıyorsunuz. Bak bayrak şu anda mesela havada bir yerde mi abi? Bak havada bir yerde. Ben şu an bu bayrağı buradan zıplaya zıplaya koşa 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 şurada bitiririm. Ama yapmayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü hani oyunda ilk oyuna geldiğinizde en yüksek harita bu. Herkes bu haritayı giriyor ve bitirmeye çalışıyor. Bak en hızlı bitiren insan burada kaç? 33 saniyede. Anladın mı? Ben hile açarak bunu sikmek istemem arkadaşlar. Hani o yüzden yapmıyorum gördüğünüz gibi. Bence siz de sikmeyin yani insanların emeklerini. Hoşçakalın, bay bay. Şimdi şöyle merkezi hani ziyaret etmek istiyorum. Nasıl bir yer? Buradan nerede peki şeyimiz? Sağ tarafta mı? Full sağda mı? Aynen. Tamam, biz buraya zaten patır patır uçarız arkadaşlar. Ancak şöyle tekrardan bir gideyim oraya. Size daha farklı yöntemler göstereceğim. Bunlar daha iyi olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle first scan'imizi atıyoruz. Tabii ki de. Next scan'imizi atıyoruz bu şekilde. Keşke bu arada hani sıfır bir çarda yapsaymışım. Evet. Okey, güzel bu. Buna geldiğimizde bakın farklı bir şey bu. Burada arkadaşlar mesela ne diyoruz biliyor musunuz? Hani burada mesela sağ tıkladığınızda çıkıyor ya. Find out access this right diyoruz. Buradan geliyor bu kadar şeyler. Bunlar biraz bulmaya başlayacak. Bunu siktirelim siz. Bakın görüyor musunuz? Şimdi bir dakika stop diyeyim. Bakın burada eğer biz mesela find out rights dersek arkadaşlar. Mesela Bulması lazım tabii ki de. Biraz zıplayalım. Stop diyorum. Bakın. Burada arkadaşlar Show December. Ben bunu sağ tıklayıp eğer mesela burada ne diyoruz? Replace nothing dersem bakın, gördünüz mü? Farklı bir olay oldu arkadaşlar. Havadayım sürekli. Bunu tekrardan Restore Original Code diyeceğiz. Şimdi bu değilmiş demek ki. Buna geliyorum. Replace nothing. Bu da değilmiş. Restore. Buna geliyorum. Replace nothing. Bu da değilmiş. Restore. Buna geliyorum. Replace nothing. Buna geliyorum. Restore. O zaman bu arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bunda arkadaşlar işte böyle sınırsızı yapılabiliyor. Ben hatta belki hileyi yazar size gönderirim. Yani hileyi yazıp verebilirim. Hileyi yazdığımda da daha iyi çalışır hem de böyle. Peki deveyle uçulabiliyor mu diyen arkadaşlara da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. <laughs> Deveyle de uçabilirsiniz.